Zalin elçilikle şehrin yanına gitmesi. Katibi önlerine oturtarak sağlı sollu birçok sözleri kendisine söyleyerek yazdırdılar. Mektubun baş tarafında ezeli ve ebedi olan Tanrı'yı övüp ona şükrettikten sonra varlık ve yokluk, iyilik ve kötülük ondandır. Biz hepimiz onun kullarıyız. Tanrı birdir. Hep onun dilediği olur. Felek onun buyruğuyla döner. O güneşin, ayın ve zuhalin yaratıcısıdır. Tanrı padişah Minuçir'den razı olsun. O Minuçir ki savaşlarda panzehiri bile yakıp ortadan kaldıran bir zehir ve içki meclislerinde yeryüzünü aydınlatan bir ay gibidir. O göz kullanan, ülkeler fetheden, herkesi memnun eden, savaşlarda Firudun'un bayrağını taşıyan ve ileri gelen savaş kaplanlarını öldüren kahramandır. Ey padişah! Yüksek dağlar bile senin gözünün darbesi veya atının nalı altında toz haline gelir. Sen temiz yüreğin ve temiz huyun sayesinde yeryüzünde öyle bir barışıklık sağlamış bulunuyorsun ki bugün kurtla kuzu aynı kaptan yemek yemekteler. Ben artık kemale ermiş ve 120 yaşını bulmuş bir bendenim. Başım artık kafur tozu ile kaplanmış, saçlarım ağırmıştır. Bu tacı bana güneşle ay giydirdi. Ben bir köle gibi kahramanlığın belini bağlayarak cadılarla savaştım. Benim gibi at kullanan, gürs taşıyan ve pehlivanları yere seren bir biniciyi yeryüzünde hiç kimse görmemiştir. Ben elimi gürzüme attığım zamandan beri mazenderan pehlivanlarının ünü sönmüştür. Kahramanlar arasında sivrilmiş, yükselmiş olan ben bu dünyada başkaca hiçbir iz bırakmamış bile olsam Keşef nehrinden çıkmış olan ejderhayı öldürmenin şerefi bana yeter. Bu öyle bir ejderha idi ki boyu şehirden şehire eni de dağdan dağa uzanıyordu. Bütün alem onun korkusu içindeydi ve bu korkuyla nöbet bekliyorlardı. Havadaki kuşları ve yeryüzündeki yırtıcı hayvanları mahvedip temizlemişti. Yeryüzü onun zehiri ve akbaba kuşlarının kanatları da onun soluklarının kızgınlığıyla yanmışlardır. Korkunç timsahı bile sudan çıkarır, uçan kartalı havadan yere indirirdi. Onun yüzünden dünya insan ve hayvandan yana boşalmış, bütün dünya ona kalmıştı. Ben yeryüzünde ona elini sürmeyi cesaret edebilecek bir kimsenin bulunmadığını görünce, temiz Tanrı'nın verdiği güçle yüreğimden korkuyu atarak, Yüce Tanrı'nın adıyla belimi bağladım ve o fil gibi atımın üstüne bindim. Öküz kafası biçimindeki gürzümü eğere astım, koluma yayımı taktım, boynuma kalkanımı bağladım ve korkunç bir timsah gibi yürüdüm. Benim keskin bir pençem, onun da keskin ve ateşli solukları vardı. Onun üzerine gürzümle yürüyeceğimi görenlerin hepsi gelip benimle helallaştılar. Yanına yaklaştığım sıralarda o, başındaki saçları bir kement gibi yerlerde sürünerek yüce bir dağ gibi yürümekteydi yolun üzerine uzanmış ve açık ağzından dili kara bir ağaç gibi dışarıya çıkmıştı. Gözleri kanla dolu iki havuza benziyordu. Beni görünce önce bir kükredi ve ondan sonra da üzerime doğru yürüdü. Ah padişahım o zaman bana onun içi ateşle dolu gibi geldi. Yeryüzü gözümde bir deniz kesildi. Kara bulutlara kadar bir dumandır yükseldi. Onun sesinden dünya titredi ve saçtığı zehirle Çin denizine döndü tuttum. Ben de ona cesur bir ere yaşayacak şekilde bir aslan gibi kükreyip bağırdım ve dilini damağına yapıştırmak için oku ağzına doğru attım. Ağzının bir kenarı o okla altlı üstlü öyle birbirine yapıştı ki ve dili de o şekilde dışarı kaldı ki görseydin şaşardın. Bunun üzerine bir ok daha atarak onu da yine ağzına yapıştırdım. Bu ikinci oku da yiyince olduğu yerde kıvrandı. Derken üçüncü bir oku bu sefer ağzının tam ortasına yapıştırınca ciğerlerinden kan boşanı verdi. O savaş sırasında bir aralık beni dar bir yere sıkıştırmıştı. Ben derhal öküz kafası biçimindeki intikam gürzümü kaldırarak yeryüzünün sahibi olan Tanrı'nın verdiği kuvvetle o fil gövdeli atımı oynatıp üzerine sürdüm ve gürzümü kafasına öyle bir indiriş indirdim ki felek üzerine dağlar devirmiş gibi oldu.'' azgın bir filin başına benzeyen kafasını parçalayınca içinden Nil nehri gibi zehirler aktı. Bu tek vuruşumla o hale geldi ki yerinden artık kalkamaz oldu. Ve boşalan beyniyle o dümdüz yerler dağlara ve keşef nehri zehrap nehrine döndü. Böylece yeryüzü de rahatın ve uykunun yeri oldu. Dağlarda bulunan bütün halk, erkek ve kadın hepsi beni alkışladı. O müthiş ejderha ile yaptığım savaşı herkes seyretmişti. Bu ejderhayı tek vuruşta yere serdiğim için bana tek vuruşlu sam adını verdiler. Herkes başıma mücevherler saçtı. Bu savaştan dönüşümde o meşhur zırhım paramparça ve vücudum da çırılçıplaktı. Atımın üzerindeki zırh da parçalanıp dökülmüştü. Ejderhanın saçtığı kötü zihirin etkisiyle bir müddet hasta yattım. Yine aynı zehir yüzünden yıllarca o ülkede bir ot bitmedi. Batı toprağı bir yangın yeri haline gelmişti. Devlerle yaptığım bütün savaşları birer birer anlatmaya kalkışacak olursam bu mektup çok uzar. Bundan başka böyle daha birçok savaşlarda nice sayılı kahramanların da başlarını ayaklarımın altına aldım. Atımı oynattığım her yerde yırtıcı aslanlar meydanı bana bırakarak çekilip gitmişlerdir. Bunca yıldır atımın eğri tahtım, ve atımın sırtı da bastığım toprak olmuştur. Ben bu ağır gürzün sayesinde bütün Mazenderan'la gök sahranı tamamıyla senin mülkün yaptım. Hiçbir zaman kendime bir mülk edinme kaygısına kapılmadım. Düşündüğüm tek şey senin zaferin oldu. Fakat bir zamanlar düşmanları öldürmek için gürzümü kaldıran kollar ve kullandığım gürz artık eski halinde değildir. Gövdem ve belim büküldü. Zaman yayımı ve kemendim elimden alıp attı ve boynumu büktü. Ben artık yerimi zale bıraktım. Çünkü o da kemer kuşanmaya ve göz kullanmaya layıktır. O da benim yaptığım gibi senin bütün düşmanlarının kuvvetini kırabilir. Onun hünerleri de seni memnun edecektir. Yalnız onun yüreğinde saklı bir dileği var. Gelip yeryüzü padişahından onu dileyecek. Bu öyle bir dilek ki her buyruğunda bir iyilik bulunan Tanrı'nın da isteğine uygundur. Bir kulun padişahın düşüncesine aykırı davranması uygun olamayacağı için biz de böyle bir şey yapmış değiliz. Benim yeryüzüne hakim padişahım, zale vaktiyle verdiğim sözü ve ettiğim yemini herhalde duymuştur. Ben onu el burzdağından indirdiğim zaman herkesin önünde hiçbir isteğinden dışarı çıkmayacağım hakkında ona söz vermiştim. O da ancak bunun üzerine bana karşı bir sevgi duyabildi. Bana geldiği zaman kan ve toprak içinde ve bütün kemikleri paramparçaydı. Bana sen amirli sarayına sahip olmaktansa Kabil'e git daha iyi dedi. İnsanlardan uzak bir yere atılıp bir kuş tarafından büyütülen bir kimse gider de Kabilistan gibi bir yerde başı gül bahçesini ve boyu da düzgün bir selviye yandıran bir kızı görüp ona deli gibi tutulursa Buna şaşılmaz ki. Bu bakımdan padişahın ona karşı bir düşmanlık duymaması gerekir. Onun bu sevgiden duyduğu ıstırap son haddini bulmuş ve acınacak bir hale düşmüştü. O günahsız biçarenin başı o kadar derde vuramıştı ki, evvelce ona karşı verdiğim ve padişahın da duymuş olduğu sözü yerine getirmek zorunda kaldım. Zaten onun böyle yüreği dertli ve talihsiz olmasına sebep de benim senin yüce tahtının yanına geldiği zaman ondan sana akıl öğretmek gibi olmasın ama büyük adamlara karşı yapılan muameleyi esirgeme. Çünkü benim de yeryüzünde ondan başka yardımıma koşacak ve derdime ortak olacak kimsem yok. Nerimanoğlu zamdan yeryüzü padişahına ve diğer büyük adamlara binlerce selam olsun dedi. Böylece kararlaştırılıp bu mektup da yazıldıktan sonra destan mektubu aldı ve yerinden kalktı. Atına bindi, yola çıktı, her yandan boru sesleri yükseldi. Pehlivanlar da onunla birlikte yola girdiler ve yüzlerini tahtın bulunduğu yere doğru çevirdiler. Zal, Kabilistan'dan çıkıp ayrıldıktan sonra Sam'da gül bahçesinde oturmaya gitti. Mihrab'ın Sindua kızması Bu karar Kabil'de yayılınca padişahın başı kızıp öfkelendi, Sindua'yı yanına çağırdı Rüda Bey'e duyduğu öfkenin acısını ondan çıkardı. Ona, şimdi seni o çirkef kızınla beraber götürüp herkesin önünde ağlata ağlata gebertmekten başka yapılacak iş kalmadı. O yeryüzü padişahıyla savaşmak benim haddim mi? Belki böylece onun öfkesi geçer de yeryüzü de rahata kavuşur. Kabil'de Sam'ın karşısına çıkabilecek ve onun gürzünün tadını tadabilecek kim var diye bağırdı. Bu sözler üzerine Sindu gidip onun önüne oturdu ve düşünmeye başladı. Sonra elini göğsüne koyup güneş gibi pırıl pırıl olan padişahın yanına geldi ve ona ''Benim önce sözümü dinle de sen sonra yine bildiğini yap. Varlığını kurtarmak için hazineni de esirgeme. Şunu bil ki gece gebedir. Bir gecenin ise ne kadar uzun olursa olsun karanlığı sonuna kadar sürmez. Güneş doğunca... Yeryüzü yine Bedahşan taşı gibi parıldar dedi. Mihrab ona, savaş erlerine çok eskiden beri bilinen masalları okuyup durma bana. Ya bildiğini çabuk söyleyip canınla başınla uğraş yahut kanlı elbiseyi sırtına geçirmeye hazırlan dedi. Sindu bu sefer, ey yüce padişah benim kanımı dökmek sana yaraşmaz. Bana düşen şey ise Sam'ın yanına gitmek ve bu kılıcı kınından çıkartmaktır. Ben ona gereken sözleri söylerim ham düşünceleri ancak akıl pişirir. Bu işin zahmeti benden, armanları da senden. Şimdiye kadar biriktirdiğin hazineleri bu uğurda harcaman gerek deyince, mihrap işte anahtarlar dedi. Bir insanın serveti uğruna tasalanması elbette ki doğru olmaz. Armağan olarak taht, külah ve atlar hazırlayıp beraberce yola çık. Ta ki Sam bizim yüzümüzden kabileye yakıp yıkmasın ve onun bize incinmiş olan yüreği yeniden aydınlansın. Sindu ünlü padişah Mihrab'a Evet canını kurtarmak istiyorsan hazinelerini gözden çıkarmalısın. Fakat ben bu derde çare aramakla uğraşırken sen de sakın Rüdava'ya bir kötülük edeyim deme. Benim yeryüzünde ondan başka bir düşüncem yok. Bunun için şimdi bana onun hayatına ilişmeyeceğine söz vermelisin. Benim hiç kendimi düşündüğüm yok. Bütün derdim o dedi ve mihraptan söz aldı. Bundan sonra cesaretle işe başlayarak bir kolayını bulmaya çalıştı. Önce saçı olarak mihrabın hazinesinden 300 bin dinar çıkardı. 30 tane de gümüş eğerli Arap ve Acematı getirdiler. Altın gerdanlıklı 60 cariyenin ellerine verilen birer altın kade, baştan başa misk, kafur, yakut, altın, firuze ve şekerle doldurulmuştu. 100 tane kırmızı tüylü dişi deve, yüzde iyi yük çeken ve iyi yürüyen katır ayırdılar. Mücevherlerle süslenmiş, padişahlara yaraşan bir taç, bir gerdanlık ve bir çift küpe ile üzeri gök gibi yine türlü türlü mücevherlerle işlenmiş Altın bir taht hazırlayıp, ayakta ve başa dik duran bir adam yüksekliğindeki 20 atın üzerine yerleştirdiler. Sonra dört Hint filinin üzerine de birçok kumaşlar ve elbiseler yükleyip yola çıktılar. Samın Sindhu'nun gönlünü etmesi. Sindhu hazinelerini böylece hazırladıktan sonra, azergest andıran bir yiğit gibi atına bindi. Başında bir rum külahı ve altında da rüzgar gibi uçan bir atla yola girdi ne geldiğini ne de adını bildirmeden salına salına Sam'ın sarayına vardı. Sarayın işlerine bakan adamlara hemen Cihan Pehlivan'ına haber verin. Kabil'den Zabil'in komutanı olan Pehlivan'a bir elçinin geldiğini ve kahraman mihraptan yeryüzünün hakimi olan komutanı haber getirdiğini bildirin dedi. Perdeci gidip Pehlivan Sam'a haber verdi. Padişah da elçinin huzura girmesi için izin verdi. Bunun üzerine Sindu atından indi ve hemen komutanın yanına koşup gitti. Huzura girince yere öptü ve yeryüzünün padişahı ile pehlivanını övdü, dua etti. Yanında getirdiği saçılar, köleler, atlar ve filler sarayın kapısından ta iki millik mesafeye kadar uzanıyordu. Bunların hepsini birer birer Sam'ın önüne getirdi. Sam bunları görünce şaşırıp kaldı. Başı döndü. Kollarını birbirine kavuşturarak başını önüne eğdi ve Böylece sızmış gibi düşünceye vardı. Kendi kendine bu ne kadar çok armağan böyle? Bunlar hangi ülkenin malı? Ya kadından elçi göndermek? Bu ne tuhaf iş. Eğer ben bütün bu malları kabul edecek olursam, milletin padişahı bana incinecek. Yok almaz da geri yollar ve Zali bunlardan mahrum bırakırsam, bu sefer Zali kızacak ve sümürgün kanatlarını kaldırması gibi o da kollarını kaldırıp bana darılacak. O zaman ben herkese ve ona ne karşılık vereceğim diye düşünüyordu. Nihayet başını kaldırarak bu malları, bu köleleri ve bu süslü filleri alın ve götürüp destanın haznecesine verin. Onları Kabilistan'daki ayın adına hazineye koysun dedi. Bunun üzerine Peri Yüzlü Sindu'nun gönlü sevinçle doldu. Sam'ın huzurunda ağzını açıp ona teşekkürler etti. Getirdiği armağanların kabul edilmesini kötülüğün gidip yerine artık iyiliğin gelmiş olmasına saydı. Yanında yüzleri bir put kadar güzel, Yasemin tenli ve selvi boylu üç kız vardı. Her biri elinde iki kırmızı yakut, sedef ve inci ile dolu bir kadeh tutuyordu. Kızlar bu üç kadehi Sam'ın önünde birbirine boşaltıp içindekileri karıştırdılar. Bunun üzerine bütün yabancılar dışarıya çıktılar, halvet oldu. Sindu pehlivana Ey iyilikleriyle yaşlıları bile gençleştiren pehlivan. Büyükler senden öğrendikleri akılla yeryüzünü aydınlatırlar. Kötülüğün ile senin mührünle bağlanmış ve Tanrı'ya götüren yol da senin gözünle açılmıştır. Bu işte bir suçlu varsa o da mihraptır. Bunun içindir ki kirpikleri yaşla dolu. Suçsuz kabilelerin başı bilmem ne yaptı. Eğer cezalandırmak gerekiyorsa onu yerle bir etmeli. Oysa ki şehrin bütün halkı senin için yaşıyor. Hepsi senin ayağının toprağıdır. Aklı, kuvveti, güneşi ve çoban yıldızını yaratan Tanrı'dan kork. Onun yaptığı bir iş hoşuna gitmemiş bile olsa, bu uğurda onun kanını dökmeye kalkış mı? dedi. Sam ona karşılık verdi. Dedi ki, söylediklerime doğru cevap ver. Sakın iyilik konuşmak yoluna sapayım deme. Sen zalim kızını gördüğü mihrabın nesisin? Eşi misin yoksa cariyesi mi? Onun yüzünü, saçlarını, huyunu ve aklını bana iyice bir tarif et de kime layık olabileceğini anlayayım. Boyunu, yüzünü ve aklını bildiğin gibi bana birer birer anlat. Bunun üzerine Sindu, ey pehlivanların başı olan pehlivan, sen kahramanların tapınağısın. Senden önce öyle kuvvetli bir söz ve ant isterim ki onun şiddetinden yer ve üzerindekiler sarsılmalı. Evet, bana ve bence değerli olanların canına kıymayacağına söz ver. Benim de güzel bir sarayım, hazinem, soyum, sopum ve gücüm, kuvvetim var. Eğer sana güvenim olursa, istediğin şeylerin hepsini söyler ve böylece kendi ünümü de sağlar, Kabilistan'ın bütün gizli hazinelerini ortaya çıkarmaya ve onları Zabilistan'a yollamaya çalışırım dedi. Bunları duyunca Sam, onun elini tutarak söz verdi ve yemin etti. Sindu onun bu doğru sözünü ve yeminini işitir işitmez yere öptü sonra ayağa kalktı ve bütün bildiği gizli şeyleri ona doğruca anlattı. Ey pehlivan dedi ben daha soyundan olan aydın canlı mihrabın karısı ve destanın her zaman önünde canını saçtığı ay yüzlü rüdabenin anasıyım. Bütün ailece geceleri sabaha kadar her türlü kötülükten ırak olan tanrının önünde sana ve yeryüzünün padişahı Zal'e dualar ederiz. Şimdi senin istediklerini ve Kabil'de kimi dost, kimi düşman olarak tanıdığını anlamaya geldim. Biz her ne kadar suçlu, kötü ve padişahlığa layık olmayan padişahlar isek de, işte şimdi dertli ve çaresiz olarak önünde bulunuyorum. Öldürülmesi gerekeni öldür, bağlanması gerekeni de bağla. Sussuz Kabil'lerin canını yakma böyle bir iş zaten senin de gündüzünü keçe eder diye yalvardı. Pehlivan Sam bu sözleri dinledikten sonra Sinduh'un aydın canlı bir kadın olduğunu anladı. Onun yanakları da bahara, boyu selviye, beli kamışa ve yürüyüşü de sülüne benziyordu. Ona canım vücudundan ayrılsa da sana verdiğim söz ve ettiğim yemin yine bozulmaz. Sen ve bütün soyun sopun Kabil'de selamet ve sevinçle yaşayın. Zalin dünyada rudabe gibi bir eşe istekli çıkmasını sizin kadar ben de iyi buluyorum. Çünkü her ne kadar soyunuz ayrı ise de bu tace ve tahta layıksınız. Fakat ne yapalım ki dünyanın hali işte böyle. Bunda insan için utanacak bir şey yok. Yeryüzünün ıssı olan Tanrı ile savaşılmaz ki. O nasıl isterse öyle olur.'' Onun bu işlerine biz de şaştık ve şaşıyoruz. İnsanların kimi yükselirken kimi alçalır. Kimi saadetteyken kimi felakettedir. Kiminin gönlü bollukla sevinçli, kiminin de gönlü darlıkla kederlidir. Sonunda her ikisinin de vardığı yer topraktır. Her nesil kendisinden önceki neslin tohumudur. Ben senin işine şu ağlayıp sızlamana bir çare bulmaya çalışacağım. Ben zaten o yüce padişaha sızıldanmalarla dolu bir mektup yazıp gönderdim. Zalizer de Minu Çihrin yanına öyle süratle gitti ki sen onu görseydin kanatlanmış sanırdın. Atının eğrine öyle hızlı atladı ki ne kendisi eğri görebildi ne de yer atın nallarını. Eğer o kendisini padişaha da beğendirebilirse padişah muhakkak güzel güzel düşüncelerle ona bir karşılık verir. Çünkü o düşünür ki döktüğü gözyaşlarıyla yerleri ısladıp ayakları çamura batacak kadar aşık olan nihayet bir kuşun büyüttüğü bir adamcağızdır. Sonra ya eşi de ona karşı yüreğinde böyle bir sevgi besliyorsa bunların ikisi de ölü verir. Sen o ejderha çocuğunu bir kere de bana göster de sonra benden ne dilersen dile. Belki onun yüzü ve saçları benim de hoşuma gider dedi. Sindu dedi ki eğer pehlivan kulunu sevindirmek ve yüreğini aydınlatmak için atına biner de sarayıma gelirse o zaman başım göklere kadar yükselir. Biz senin gibi bir pehlivanı Kabil'e getirebilirsek canımızı önüne saçarız. Sindu, Sam'ın dudaklarının gülümsediğini ve bütün düşmanlık duygularının yüreğinden silindiğini gördü. Cesur Sam gülerek, yüreğini rahat tut, hiç üzülme. Bu iş pek çabuk ve senin istediğin gibi olup bitecek deyince bu sözleri dinleyen Sinduh ondan özür diledi. Huzurdan sevinçle ve yanakları yakut gibi kızarmış olarak çıktı. Rüzgar gibi hızlı giden ve cesur bir er seçerek yola çıkardı ve onunla mihraba müjdeyi gönderdi. Artık aklına hiçbir kötü düşünce gelmesin. Gönlünü şen tut ve konuğumuz için hazırlıklara başla. Ben de yollarda hiç oyalanmadan bu mektubun artı sıra geliyorum dedi. Ertesi günü güneş doğarken uykusundan uyandı ve değerli Sindu tekrar taç sahibi komutanın yanına yollandı. Koşa koşa Sam'ın sarayına geldi. Bütün saray halkı ona bayanların ayı adını vermişlerdi. Sindu Sam'ın huzuruna çıkarak kendisine karşı gerekli saygıyı gösterdikten sonra onunla uzun uzadıya konuştu ve izinli olduğu zaman sırasında yerine dönerek sevinçle Kabil padişahının yanına gitmek, verilen sözü ve edilen yemini mihraba bildirmek ve yeni konukları için hazırlıkta bulunmak istediğini söyledi. Bunun üzerine Sam da ona ''Peki dön, Kabil'e git de gördüklerini mihraba söyle.'' dedi. Bundan sonra ona mihraba ve sevginin ısı Rüdabe'ye birçok süslü elbiseler hazırladılar. Hazineden en değerli şeyleri seçip getirdiler. Sam, Kabil'de kendisine ait olarak saray, bağ, tarla, ekin ve bunlardan başka sağmal hayvan, yapıya ve giyime yarayan şeyler olarak ne varsa hepsini Sindu'a bağışladı ve elini eline alarak ona yeniden söz verip ant içti. Ona, haydi git, Kabil'de oturup sevinçle yaşa. Bundan sonra hakkında kötü düşünenlerin kötülüğünden korkma dedi. Bunun üzerine o solgun ayın yüzü açıldı ve saadetle yola girdiler. Şimdi sen zarin macerasını ve Bahtiyar Minuçihrin yanına nasıl gittiğini dinle. Bineci İslam oğlu Zarin gelmekte olduğu haberi padişaha verilince, memleketin tanınmış büyük adamları onu karşılamak için hemen yola çıktılar. Saraya yaklaşır yaklaşmaz da huzura girmesi için yol açtılar. Zal, tahtın önüne vardığı zaman yeri öptü ve padişaha dua etti. Yüzü bir müddet öyle toprağın üzerinde kalınca, padişah onun bu halini beğendi, emir verdi, başını yerden kaldırdılar ve temizleyip yüzüne misk saçtılar. Zal de o akıllı padişahın tahtının yanına yaklaştı. O yüce padişah, ey pehlivanoğlu er kişi, bu sarp yollardan toz toprak içinde nasıl kalktığında gelebildin, nasıl ettin diye sorunca, Zal, senin büyüklüğün sayesinde her şey yolunda gitti. Senin sayende olduktan sonra zahmet bile insana bir musiki gibi zevk verir dedi. Bundan sonra padişah ondan pehlivanın mektubunu aldı, güldü, canı aydınlandı ve sevindi. Mektubu bitirince Zale, sen Sam'ın gönlündeki kederle yazılmış bu mektupla yüreğimin eski derdini tazeledin. Bundan yüreğim üzülmedi değil, değil ama Artık az olsun çok olsun hiçbir şey düşünmeyerek senin dileğini yerine getireceğim. Çünkü senin sonun nasıl olsa budur. Sen biraz ayakta ve yanımda bekle de ben düşünüp taşınayım ve senin işin hakkında iyi bir fikir bulayım dedi. Bundan sonra ahçılar altın bir sofra getirdiler. Padişah Zalizer'le beraber sofraya oturdu. Padişahın emri üzerine diğer büyük adamlar da sofraya oturdular padişahın bu sofrasından kalkıldıktan sonra başka bir salonda ve yine tahtın önünde hazırlanan bir başka şarap sofrasına oturuldu. Şarap içmek de sona erince Sam'ın ünlü oğlu altın dizginli bir ata bindi, yüreği kuruntulu ve dudakları söylenmesi gerekli sözlerle dolu olarak bütün gece dolaştı. Nihayet sabahleyin kemeri belinde olarak tekrar Muzaffer Minuçikri'nin yanına geldi. Yeryüzü padişahı Münevcir ona iyi sözler söyledi ve yanından ayrıldıktan sonra da arkasından onu yine övdü. Bundan sonra da mübitleri, yıldız bakıcıları, olgun ve akıllı kimseleri tahtının önüne toplayıp bir meclis kurdu ve onlara göklerin kanunlarını incelemelerini buyurdu. Bunlar huzurdan ayrılarak yıldızlardan bir sır elde edebilmek için uzun uzadıya çalışıp zahmet çektiler.'' Böylece üç gün uğraştıktan sonra ellerinde yıldızların hareketlerini gösteren Hintçe bir kitap olduğu halde tekrar huzura geldiler. Padişaha, biz uğraştık ve şu dönen feleğin kanunlarını hesapladık. Yıldızlardan şu sonucu çıkardık. Bu berrak su akacak. Mihrab'ın kızı ile Sam'ın oğlundan ünlü ve ahlaklı bir pehlivan dünyaya gelecek. O çok yaşayacak, Kuvvet, şatafat, büyüklük, cesaret, zeka sahibi ve kolu kuvvetli bir pehlivan olacak. Gerek savaşta ve gerekse içki meclislerinde eşi bulunmayacak. Atının tüylerinin terden ıslandığı yerde onunla savaşanların ciğeri kuruyacak. Kartal başının üzerinden geçmeye cesaret edemeyecek. O büyük tanınmış insanları bile büyükten saymayacak boylu boslu, kuvvetli bir pehlivan olacak ve kemendiyle aslanları avlayacak. Ateşin üzerinde koca bir yaban eşeğini bile kebap edebilecek. Kılıcı ile havayı bile ağlatıp inletecek. O padişahların kölesi ve İran'daki binicilerin dayanağı olacak dediler. Padişah da onlara bana söylediklerinizi bir sır olarak saklayın dedi.